Sevgili 8. sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 8. sınıf Türkçe dersi 2. dönem 1. yazılı sorularıyla karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazının PDF'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Hadi vakit kaybetmeden ilk sorumuza başlayalım. Aşağıdaki cümleleri inceleyiniz. Cümleler ile ilgili verilen bilgi doğruysa D, yanlışsa Y yazınız. Bakalım. Herkes erkenden işi bıraktı cümlesine baktığımızda cümlesinde vurgu öznededir demiş. Şimdi buradaki özne ne? Herkes. Herhangi bir vurgu var mı? Yok. Buradaki vurgu işi bıraktı kısmında olduğu için burası yanlış bir cümledir. Vurgu işi bıraktı kısmında. Bugün hasta gibiydi Sevgi cümlesi devrik isim cümlesidir. Şimdi buraya baktığımız zaman bugün Sevgi hasta gibiydi deseydi herhangi bir devriklik yoktu. Devrik cümle nedir? Fiilin ya da yüklemin, yani gibiydi, hasta gibiydi, gibiydinin ortada bulunması devrik anlama gelir. Şunlar yer değişseydi, Sevgi bu tarafa, gibiydi bu tarafa geçseydi herhangi bir sıkıntı yoktu. Burası devrik isim cümlesidir. Doğrudur. Dilimizde kalıplaşmış sözlerin aksine deyim ve atasözlerinde değişiklik yapabiliriz. Yanlıştır. Ta atalarımızdan gelmiş, milyon milyon seneler önce gelmiş bir sözü. Mesela demiş ki sakla zamanı gelir zamanı. Biz bu atasözünü değiştirerek sakla kriptoyu gelir zamanı diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Bunlar atasözü ve deyimlerdir. Bunlar kültürel birer mirastır. Çamaşırlar yıkandı ve balkona serildi cümlesinde yüklem edilgendir. Evet. Çamaşırlar yıkandı. Balkona serildi. Bak andı, ildi ekleri gelmiş. Şimdi çamaşırı kim yıkadı? Bilebiliyor musun? Hayır, bilemiyorsun. Çamaşırı kimin yıkadığını bilemiyorsun. Çamaşır balkona kim serdi? Bilebiliyor musun? Bilemiyorsun. Ondan dolayı belli olmadığından dolayı edilgen bir yapıya sahiptir. Zaten eklerini de söyledik. Aslında o seni tanımıyor değil cümlesi biçimce olumsuz, anlamca olumlu cümle. Peki bunu nasıl anlayabileceğiz? Şimdi biçimce olumsuz dediğinde cümleye baktığımızda aslında o seni tanımıyor değil. Bir olumsuzluk var. Biçimce bakıyorsun. Diyorsun ki yani burada değil var, tanımıyor var. Yani hem olumsuzluk eki burada var hem de burada var. Biçimce olumsuz. Tamam. Anlamca bakıyoruz. Aslında o seni tanımıyor değil. Seni çok iyi tanıyor anlamına geliyor. Anlamca da olumlu bir cümle. Burada demek istiyor ki iki olumsuzluk birbirini götürüyor. Seni tanımıyor değil, çok iyi tanıyor anlamı var.
Aşağıdaki yazı türleriyle ilgili verilen bilgileri uygun yazı türleriyle eşleştiriniz. Şimdi burada karşınıza bir ömür boyunca çıkacak yazı türleri var. Destanı makalesi bitmez. KPSS'si, ÖSYM'si, LGS'si, YKS'si, ALES'i, aklınıza gelebilecek bütün sınavlarda buradaki görmüş olduğunuz yazı türleri çıkar. Peki bu yazı türleri ne? Makale, destan, anı, biyografi ve söyleşi. Bir konunun fazla derinleştirilmeden biriyle konuşuyormuş gibi, yani muhabbet ediyormuş gibi anlatıldığı, senli benli, cana yakın bir dille yazılan, okuyucuyu sıkmadan günlük konuşma havasında yazılan yazı türüne sohbet denir. Diğer bir adıyla söyleşi denir arkadaşlar. Şu yan taraflarına da yazayım. Birincisi söyleşi. Bunların da ekran resmini alın. Sınava girmeden önce çalışın. Milletlerin bu söyleşiler mesela ya ne olacak bu ekonominin hali ya da işte ya diyor şu ne oldu, gündelik bir hayat, su krizi hakkında ne diyorsun gibi sorular sorduğunda ya da o tarz bir yazılan yazı türüdür. Gündelik kahve hayatı gibi düşünebilirsiniz. O kadar da değil de yazı türü tabii ki de bu. Milletlerin tarihinde derin izler bırakan olaylara olağanüstü olay ve kahramanların da eklenmesiyle oluşan ve kuşaktan kuşağa aktarılan günümüze kadar ulaşan anlatı türleri ise destandır. Mesela Manas destanı var değil mi? Çok eski. Göktürklerin yazdıkları destanlarımız var. Bizim çokça destanlarımız var. Bir yazarın kendisinin yaşadığı ya da tanık olduğu olayları sanat değeri taşıyan bir üslupla anlattığı yazılara ne denir arkadaşlar? Anı denir. Anı. Ha şunu yazmamışım bir dakika. Şu destanı diyeyim. Anı burası olacaktır. Yani yaşadığı ya da tanık olduğu olay anıdır. Bir kişinin hayatının anlatıldığı, amacın o kişiyi tüm yönleriyle, hayatı, eseri, kişiliği, görüşleriyle tanıtmak olduğu yazılar ise biyografidir. Peki bir soru. Bir kişiyi anlatan yazılara biz biyografi diyoruz. Peki bu adam eline kalemi aldı. Şöyle mavi bir kalem. Dedi ki benim adım Kaan. Ben öğretmenim. Şu kadar yıldır şunu çalışıyorum, şu eserlerimi yaptım, bunu yaptım. Kendim yazarsam, yani bunları ben kendim yazarsam o da otobiyografi oluyor arkadaşlar. Unutmayın. Yani ben kendim yazarsam, kendi yazarsa otobiyografi.
Bu da aklınızda bulunsun. Biyografi neredeydi? Buradaydı. Son olarak zaten geriye ne kaldı? Makale kaldı. Bunu da işaretleyelim. Yazarın herhangi bir konudaki görüşlerini belli kanıtlar, deneyler, belgeler, inandırıcı veriler kullanarak kanıtlamaya çalıştığı ve böylece okuyucuyu bilgilendirmeye amaçladığı yazı türü de ne olacaktır? Makale olacaktır. Şimdi geldik. 3 tane şiirimsi bir türlerimiz var. Bunlar üzerinden bize diyor ki bunların türleri nedir? Aşağıdaki dizelerde kullanılan söz sanatlarını belirleyelim diyor. Yanlarına yazalım. Demiş ki bir oh çeksem karşıki dağlar eritir. Karşıdaki dağlar yıkılırdı aslında da. <laughs> Türkü de o şekildeydi. Karşıki dağı eritir. Gözümün yaşı değirmenler yürütür. Diyor ki bak. Ah dedim bak Erciyes Dağı çöktü. Onun gibi düşün. Bir ah de bir de Ağrı Dağı çöksün filan. Onun gibi bir şey. Nasıl olacak bu? Koca dağ, sen diyorsun ki ah diyorsun, koca dağ çöküyor. Böyle bir şey mümkün mü? Değil. Öteki de diyor ki gözümdeki yaş değirmenler yürütür diyor. Değirmenin yürüyebilmesi için tonlarca su lazım. Senin gözündeki bir damla yaş onu döndürür mü? Döndürmez. O zaman bu burada ne yapıyor? Mübalağa yapıyor. Yani diğer bir adıyla mübalağanın diğer bir adı nedir? Abartı yapıyor. Geldik ikiye. Bir yağmur başlar ya inceden ince. Bak o zaman topraktaki sevince. Sevince diyor. Yani sevmek kime ait? Düşünün bakalım. Sevmek insana ait. İnsana ait bir özelliği toprağa ya da cansız bir yapıya veriyorsan burada ne yapmış olursun? Kişileştirme yapmışsındır. Mesela ne diyelim? Şu küçük ağaç, şuradaki ağaç sevmiş. Sevebilir mi? Sevemez. Ya da şuradaki bir tane cevizim var. Türkçe dersinde, 5. sınıf Türkçe dersinde anlattığım bir tane cevizim var. Bu ceviz konuştum. Cansız bir varlığa bir insani özellik veriyorsak bu nedir? Kişileştirme olacaktır. Ah bu türküler, köy türküleri, ana sütü gibi candan, ana sütü gibi temiz dediğimizde dikkat ederseniz ana sütü gibi candan, ana sütü gibi temiz, çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tanecik der gibi hep gibiler kullanılmış. Gibiler varsa ne vardır? Benzetme vardır. Benzetme. Yani ananın sütü, ana sütü gibi temiz, ana sütü gibi candan diyor. Aşağıdakilerden hangisinde ara söz bulunmaktadır? Ara söz dediğimiz nedir biliyor musunuz? Açıklama yaptığımız bir söz. Bakalım.
Yıllardır görmedim onu. Herhangi bir ara söz yok. Sınavdan kopya çektiğini biliyor muydun? Aa, kopya mı çekmiş bilmiyordum. Türkçe sınavından 80 aldım. Keşke 90 alaydım. Yok. Ama çocukluğumun geçtiği şehir Ankara. Ha, bize ne diyor? Aslında çocukluğumun geçtiği şehri Ankara olarak bir ara sözle, burada Ankara ara sözdür. Ankara'yı özledim diyor. Burada tanımlamasını yapıyor. Şimdi geldik 5. test sorumuza. Ebru. Ebru Hanım ne yapmış? Ebru demiş ki Ebru banyodan çıkınca tarandı cümlesinde aşağıdakilerden hangisi kullanılmıştır? Şimdi burada baktığımız zaman Ebru işi yapan kişi. Yani banyodan çıkmış, taramış, işten de etkilenen kişi. Hem saçını darayan kişi hem de saçı taranan kişi olduğundan dolayı dönüşlü fiil kullanılır. İşteş olsaydı iki kişi bir arada yaptığı fiil olması lazımdı. Etken yani kişinin birebir yaptığı, edilgen dediğimizde belli olmayan eylemler için kullandığımız fiil türüdür. Burada ise Ebru hem kendi işi yapan hem de işten etkilenen hem de tarandı kelimesinin ortasındaki ne ekiden dönüşlü fiil olduğunu anlarız. Ankara'da diyor tanıdıkları. Allah Allah. Ankara'da tanıdığımız, bizim de olsaydı Ankara'da bir tanıdığımız fiil cümlesi olduğuna göre noktalı yere aşağıdakilerden hangisi gelemez diyor. Bak yok diyor. Fiil cümlesi olacakmış. Bakalım. Ankara'da tanıdıkları gördüm. Fiil mi? Evet. Ankara'da tanıdıkları ziyaret ettim. Ettim. Fiil mi? Evet. Ankara'daki tanıdıkları misafir ettik. Var mı? Var. Ama Ankara'daki tanıdıklar hastanede. Fiili nerede? Bize diyor ki hangisinde fiil cümlesi yok diyor. Fiili var mı hastanede? Ya bu adamlar ne yapıyor? Hastanede duruyorlar mı? Yok. Bir fiili olmadığı için D seçeneği bize fiil cümlesi vermez. Biraz yorulduk ha. Şöyle bir nefes alayım. 7. sorumuza devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül anlam karışıklığını gidermek için kullanılmamıştır? Bakalım. O yazarı çok eleştirdi. Bak bir tane adam var. Tamam, bir tane adam var. Bir tane de yazar var. Yazarlar böyle sakalları büyük olur. Gözleri pötürek pötürek olur. Bir tane de yazarımız var. Eline de şöyle bir kalem çizeyim. Şimdi bu kişi yazarı eleştirdi. Gayet normal. Ama virgülü buradan kaldır. Bak o yazarı, gene bir tane yazarımız var. Şöyle gözleri pötülük pötülük. O yazarı eleştirdi derken şuradaki adam ortadan kalkıyor. Anlam bozukluğu oluyor. Virgülü kaldırdığımızda iki kişiden tek kişiye düşüyor. Ondan dolayı yanlış.
İhtiyar adama derdini anlatıyordum. Bir tane ihtiyar varmış. Böyle yaşlı bastonlu bir amca. Bir tane de adam varmış. Buna derdini anlatıyormuş. Tamam mı? Ama şu virgülü kaldırdığında ihtiyar adama sanki genç ihtiyara bir şey anlatıyormuş gibi anlam bozukluğu olur. Salıncağa tutunmuş inmek istemiyor. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Küçük ağaca tırmanıyordu. Şimdi bak bura çok güzel. Burada güzelce anlatabilirim. Evet, istediğim bu. Çünkü artık burada cinaller çizmeyeceğim. Ağaç çizeceğim. Şimdi ne diyor? Bak küçük. Küçük bir tane cinalimiz var. Tamam mı? Küçük ağaca tırmanıyordum. Bir tane ağacımız var şurada. Bu küçük ağaca tırmanıyormuş. Ama virgülü kaldırdığında ne diyor? Küçük ağaca. Yani bir tane adam var. Şurada minnacık bir ağaç varmış. Bu minnacık ağaca biri tırmanıyormuş. Anlamı geldiği için burada virgül kalkarsa anlam bozulur. Hani şey vardır ya, oku oku da baban gibi eşek olma cümlesi vardır ya, oradaki virgül gibi bir mantıktır buradaki sistem. Aşağıdaki cümlelerden hangisi yüklemin türüne göre diğerlerinden farklıdır? Bakalım 8. sorumuza. Şimdi daha 18 yaşındaydı ben onu tanıdığımda. Şimdi burada baktığınız zaman arkadaşlar tanımak, tanıdığında gibi bir ifade var. Neredeyse 15 yıl görüşmemiştik. Görüşmemiştik. Kış aylarında hava erken kararıyor. Onu yanımda görünce cesaretleniverdim. Cesaretlenmek. Şimdi tanıdığımda cümlesiyle görüşmemiştik, kararıyor, cesaretleniverdim cümleleri bunlar fiil cümleleridir. Ama tanıdığımda cümlesi tanıdan geldiği için isim cümlesi olacaktır. Yani A seçeneği yanlış, diğerlerinden farklıdır. Güneş, ay ve dünya sözcükleri coğrafi terim olduğundan büyük yazılır. Yani bir bilimi anlatıyor bir şekilde ise büyük yazıyormuşuz. Bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu kurala uymamaktan kaynaklanan bir yazım yanlışı var? Ay dünyanın uydusudur. Gayet de güzel. Dünyadan bahsettiği için doğru. Bu adamın dünya kadar parası var. Ha, bak birinci cümlede ne diyor? Dünyadan bahsediyor, gezegen olan bir de aydan. İkinci cümlede dünya kadar dolardan, dünya kadar TL'den bahsediyor. Yani aslında gezegenden bahsetmiyor burada. Paradan bahsettiği için bu D'nin küçük yazılması lazım. Yanlış. Dünya güneş etrafındaki dönüşünü 365 günde tamamlar. Yine gezegenden bahsetmiş. Terim olduğu için büyük yazabiliriz. Bu evin en büyük özelliği her yönden güneş görmesi. Burada gezegenden bahsetmediği için küçük yazılabilir. Sıkıntı yok.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde DDA'nın yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Şimdi DDA'da D'yi kaldır. Anlam bozulmuyorsa D ayrı yazılacak. Anlam bozuluyorsa D bitişik yazılacak. Bakalım. Kaldırdık bunu. Siz bu konuda onun gibi mi düşünüyorsunuz? O zaman bu elden ayrıksı. Bozmuyorsa, anlamı bozmuyorsa elden ayrıksı. Anadolu'da böyle bir kelime vardır. D'yi kaldırdın, anlam bozmuyor, elden ayrıksı. Ayrı yaz bunu. Ayır bunu. Kenara ayır. Şimdi bunu kaldırdık. Biz sizinle yemeğe gelebilir miyiz cümlesinde kaldırdık, anlam bozulmadı. Hocam bu da elden ayrıksı olması lazım. Evet. Burada yazım yanlışı yapmış. Bu D'yi ayır. Bu D elden ayrıksı. Ama şunlara bakalım. Onlar size soru soracaklarmış. Anlamı bozmamış. Elden ayrıksı. Ben onun ne zamandır okumak istediği kitap vardı. Ha, burada ne olmuş arkadaşlar? Burada elden ayrıksı değil. Burada bir hata olduğundan dolayı, yani burada herhangi bir hata yok. Anlamı bozduğundan dolayı bitişik yazılması lazım. Burada doğrudur. Arkadaşlar sorularımız bu şekilde. Umarım güzel bir anlatım gerçekleştirmişizdir. Bir anda elektrikler gitti, belki kararmış olabilir ekran. Bu sınavdan beklediğimiz not bir çizgi, iki yuvarlak, gülen gülen yüzler almanız dileğiyle. Enerjimize lamba bile dayanmadı. Ortalık zifiri karanlık oldu. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.